Cuma namazında bir çocuk yanımda namaz kılıyor. Çocuk dedimse 20-25 yaşında var. Ya ben iki rekat kılmadan o dördü selamladı. Biz de cuma namazının ilk sünnetinde öyle hatim matim okumuyoruz. Kısa sureleri, Elem Tera'dan aşağılar okuyoruz yani. Çünkü hutbeye yetişeceğiz. Öyle kısa okuyoruz yani. Öyle uzun uzun aşırı maşırı okumuyoruz namazda. Ben Kur'an'ı biliyorum. Bu çocuk ne okuyor ki? Ben iki kılmadan o dördü bitirdi. Bitirince <clears throat> imam işte müezzin salavat getiriyor, ezan okuyor ya iç ezan cumadan önce. O arada çocuğa, yanımdaki arkadaşa dedim ki, beni de tanıdı. Ondan sonra ya arkadaş dedim, sen dedim ben iki kılmadan sen dördü tamamladın. Nasıl kılıyorsun? Bak dedim, ahirette bu namazlar teraziye konulacak. Allah bunun için bize sevap verecek. Bazı namazlar adamın başına bela olacak. Onun için sen ne okuyorsun yani bana söyler misin dedim. Hani eğer seni üzmeyeceksem, incitmeyeceksen. Diyor ki hocam normal bildiğin şeyler okuyorum. Peki nasıl okuyorsun dedim. Rukiye eğilirken başlıyormuş. Akıllıya bak. Kayserili mübarek. Daha eğilirken başlıyormuş. Sübhanallah, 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 sübhanallah. Geri doğruluyormuş. Semi Allah limen hamide daha değer şeyken hızlı hızlı. Nasıl söylüyor? Tek nefesin yarısında söylüyor. Sübhanallah, sübhanallah. Ya dedim bak, bu şekilde bir valiyle konuşsan, bu şekilde bir kaymakamla konuşsan, bu şekilde bir belediyede bir müdürle konuşsan, kaymakamlıkta bir amirle konuşsan seni kovar ya. Böyle konuşsan, böyle hızlı hızlı yani. Böyle. Ya dur ne diyorsun kardeşim, yavaş konuş demez mi? Ya namazda böyle okunur mu dedim ya. Acelemiz ne? Bak oturuyoruz. Müezzin ezan okuyacak daha, cuma hutbesi okunacak. Acele ettin de ne kazandın? Karın ne? Şimdi Hazreti Muhammed Mustafa'nın Muaz bin Cebel'e öğrettiği o duanın sırrını şimdi daha iyi anlıyoruz değil mi? Ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana güzel ibadet etmeyi sevdir ya Rabbi. Güzel ibadet etmeyi. Şimdi vatandaş oruç tutuyor. Mesela bir arkadaşla konuşmuştuk Afyon'da. Sevdiğim bir kardeşim var, Bilal Şener. Orada konuşurken dedi ki bir Allah dostu bir yolculuk yapıyormuş talebeleriyle. Yolda bir arkadaşı gıybet etmiş. Gıybetle ilgili konuştuk. Birinin hakkında ama o oruç, Ramazan. Oruçta gıybet edince oruç şeriata göre bozulmaz. Ama maneviyatta bozulur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.